Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün size Stray'e başlıyoruz arkadaşlar. Video geçmeyecek kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bu videoda yanımda kardeşim de var. Merhaba der misin? Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. <laughs> Şimdi oyuna başlayalım. Yeni oyun, oyuna başla. Ya bu videoda kaç like istiyoruz?
Hep böyle diyeceğim.
10 like mi istiyorsun?
Evet.
Tamam. Yağmur yağıyor, hava bozmuş. Ana kediye bak. Kedilere bak hele. Hadi bakalım başlıyoruz. Bu ne lan? Ne yapıyoruz biz? Ne yapıyorlar bunlar? Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız biz? Yapacakmışız. Yatalım bakalım. Bakalım ne olacak? Hadi bakalım, hadi bakalım. Kediye bak hele. Elif çok tatlı değil mi kedi?
Bir şey diyeceğim.
Çok tatlı kedi değil mi?
Abi bir şey diyeceğim.
Ne oldu? Ne oldu abicim?
Diğer teyze yatma sadık.
Ne?
Abi şey
Ne oldu?
kedi çok tatlıydı.
Evet kedi çok tatlı. Sen daha demin ne dedin kız?
Tatlı kedi.
Tamam tatlı kedi. Aşağı, aha aşağı atladık.
Oo, buna surların içi. Surların içine gelmişiz. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Miyav. Miyav da bakayım.
Miau.
Miyav. Benim kediler çok tatlı değil mi? Bir de bir dahaki videolarda kardeşimin olmasını istiyorsanız yorum yazın. Like atın, abone olun. Değil mi Ecem?
Hı hı.
Çok sevdim zaten bu oyunu. Anam. Kediyle oynuyor. Bu ne? Left alt. Miyavla. Miyav. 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 İyiymiş lan bu oyun. Çok hoşuma gitti. Değil mi Ecem?
Hı hı.
Atlayacağız mı? Ne yapacağız? Nasıl atlayacağız? Space'le mi? Aynen Space'le. Atla bakayım. Hop. Hadi bakalım. Bu ne lan? Bu ne? Hop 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 hop. Yeter. Yeter bu kadar ya. Acısız benim. Buraya mı atlayacağız? Hop. Bu ne? Bir de su içiyoruz. Ne güzel. Yeter bu kadar. Hop atla bakayım şuradan. Bu ne lan? Şöyle devam edelim. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Devam edeceğiz hemen. Tamam, devam ediyoruz. Bu ne lan böyle? Atla bakayım şuraya. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Oğlum yürüsene şöyle. Atla bakayım.
O ne? He, buradan gitmek lazım. Bir dakika. Tamam. Atla aşağı. Evet şimdi hoplu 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 hoplu. Basılı tut, zırhlı zıpla. Hop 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 hop. Çok güzelmiş la bu oyun. Atla bakayım aşağı. Lan oğlum oyun kastı lan. Oyun niye kasıyor ya? Atla bakayım. Şuradan gidiyorum. Git. Aferin sana. Bir dakika gözlemleme. Bir dakika devam edeceğiz. Yani bir dakika. Atla bakayım şuradan. Hop şuradan da atlayacağız. 10 numara 5 yıldız. Ha ne oldu lan? Evet bir şey oldu. Aha. Atla bakayım. Lan kırılıyor kırılıyor. Ha tut lan tut. Tut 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 tut. Lan düşüyoruz düşüyoruz. Ana düşüyoruz lan. Lan düştük. Diyeceğim ki düştü Ecem, ne yapacağız şimdi Ecem? Bir daha mı oynayacağız? Nasıl bir oynayacağız? Aa düştü aşağı. Yaralandı şimdi, uf oldu. Ne oldu bize ya? Yaralandık böyle. Bakacağım. Bak görüyor musun yaralandık. Görüyor musun bir yere basama gördün mü Ecem yaralandık. Ve bayıldık mı? Ne oldu? Ha bayıldık. Gitti. Bakalım şimdi ne olacak. O ne lan? Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. O ne lan?
Niye konuşamıyorsun?
Konuş. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Nereye gidelim?
Sağdan sola aşağı yukarı.
Nereye? Şuradan. Hop. Aralardan geçeceğiz değil mi Ecem? Bu ne lan? Başarı kazandı. Kaç ayak üstüne düştün? Kaç ayak üstüne düştük Ecem? Kaç ayak üstüne düştük?
Bilmiyorum.
Kedinin kaç ayağı var?
I think
4 4.
I think
Tamam. Anam nerede? Merhaba. Çekiyor mu bizi? Hadi lan. Hadi bakalım şimdi. Anam ne oluyor lan? Atla bakayım. Nereye gideceğiz şimdi Ece? Düz gidiyoruz biz öyle. Ne olacak şimdi?
bu yere
Buraya mı gidelim? Burada mı gidelim? Hadi gidelim bakalım. Atla. Hopla. Hopla. Atla. Hopla. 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 Atla. Follow me. Takip et beni. Al sen kimsin lan? Sen niye takip edeyim? Neyse takip edelim bakalım. Nereye atlayacağız biz? Nereye atlayacağız? Sen şuradanmış. Miyav. Bu ne lan böyle? Ha, bunu aldık.
Biz şimdi portalda mı çıkacağız?
Ne portalı kız? <laughs> Atla bakalım. Atlayalım şöyle. Yine atladık. Mükemmeliz. Atamıyorum. Aha. Aa. Olur lan. Ya geçelim bakalım. Bu ne böyle? Ana bunları aşağı ittiriyoruz. Çok güzel. Hop. Bakayım. Siz de gidin. Çok güzelmiş lan. Atla bakayım aşağı. Şimdi nereye? Oğlum oyun kasma. Oyun kasma. Oğlum oyun niye böyle kastı şimdi? Atla hopla. Evet çıkıyoruz. Bunu aşağı atsak ne olur böyle? Hadi. Aa aşağı kırıldı. Hop. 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 Follow me. Sen kimsin lan?
Sen kimsin?
Tabii yeter bu kadar. Oradan diyor. Oradan, ha şuradan.
Nerede bu ne?
Bu ne? Ha, su içiyoruz. Şu an geçerim. Ben buradan geçerim. Ha, atlıyorum Ecem buraya. Atlayalım mı kovaya?
Atla.
Atladım. Ana iniyoruz lan aşağı. İndik aşağı. Anam o ne lan? Bu ne Ecem? Neydi onlar?
Onu kokuyor.
Anam sen kimsin? Ne bu?
O robot.
Öldü. Gitti. Bozuldu. Sistemleri çöktü. Şimdi şuraya atlasak ne olur? Bir de şuraya atlayalım. Bir de buraya atlayalım. Aha, bir şey oldu. Aha kediye bak hele. Lan bu ne? Bunlar ne lan? Kaç tane var onlarda? Kaç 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 kaç. Anam anam kaç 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 kaç, takip ediyorlar elimizi. Koş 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 koş. Kaç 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 kaç. Anam ne oluyor? Ha öldük lan. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Lan kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Anam anam anam. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Lan lan bırak lan beni. Lan bunlar ne? Bırak lan beni. Allah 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 Allah. Lan bırakın lan beni. Anam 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 kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. Lan oğlum bırak lan beni. Bırak, aha gittik. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz, gitmedik. Hala hayattayız. Ölebiliriz her an. Oğlum. Bu ne la böyle? Evet tamam artık. Yakalayamazlar buradan bizi. Çok çok güzel be. Çok mükemmel. Oyun çok hoşuma gitti ben. Ne oldu lan? Tamam. Tamam o zaman burada duralım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.